Asıl önemli konu değerli arkadaşlar, GAMER üzerinden yapılan yeni bir operasyondan bahsediyorum. Bu gördüğünüz belge İzmir Valiliği İl Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nin yazısıdır. İl Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi nedir? GAMER'dir. İldeki GAMER'dir. İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdürlüğü'nün bir yazısını e, il valilikleri ordu komutanlıklarına gönderiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne gönderiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ne istiyor GAMER? Arkadaşlar söyleyeyim. Oy verme günü öncesinde alınacak tedbirler kapsamında kolluk birimlerimize ait zırhlı hava araçlarının zırhlı ve hava araçlarının göreve hazır vaziyette bulundurulması ile seçimin güvenli şekilde yapılmasını sağlamak amacıyla valilerimizce gerek görülmesi halinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait personel, zırhlı araç ve diğer araçlardan istifa edilebileceği bildirilmiş olup kolluk birimlerine ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait personel ile zırhlı araç ve diğer araçların göreve hazır vaziyette bulunması hususuna gereğini arz ve rica ederim. Bunu dağıtacağım size. Arkadaşlar, savaşa mı gidiyoruz, seçime mi gidiyoruz? Nedir bu? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zırhlı araçlarına, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin personeline bir seçim sattım halinde GAMER, İçişleri Bakanlığı niye ihtiyaç duyar? Devletin polisi yok mu? Sandık için görevlendirilmiş polislerimiz var ve on iki on iki çalıştırılan, fazla mesai ücreti ödemeyen, insanlık dışı çalıştırılan polisimiz, jandarmamız yok mu? Türk Silahlı Kuvvetleri'ne niye ihtiyaç duyuyorsunuz? Yani bu, bu bir seçim. Hangi seçimde Türk Silahlı Kuvvetleri zırhlı araçlarıyla hazır bekletildi? Ben buradan soruyorum. Milletvekili olarak denetim görevimin gereği olarak sor- soruyorum. Diyecek ki Süleyman Soylu, Murat Bakan Türk Silahlı Kuvvetleri içinde derin yapılanma içinde diyebilir yani. Biliyorsunuz yalan atmakta mahir.